Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Güvercinle Yasam kanalından ben Utku. Bugün arkadaşlar kuşlarımızı besleyeceğiz. Hemen yanımdaki kişilerle bahsedelim. Umut, Görkem, bir de kameramanımız Murat var. Arkadaşlar kuşları yemleyeceğiz. Arkadaşlar video gelemiyor, hava karlı. Hani
Göstereyim.
Arkadaşlar hava bayağı kar yağdı. Sabah yağmaya devam ediyor.
Arkadaşlar dün mor tutuyordu. Salak mor şuraya düştü.
Nereye?
Aha şuraya.
Şuraya düşmüş.
Şuraya bak. Gitti duvara çarptı mor.
Vallahi uçuyor.
Dün ya beni tuttu. Şuradan geçti salak. Benim kuşları koyacaktım. Aha adam kuşları uçuruyor. Somur falan var.
Bak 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 bak. Uçuyor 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 uçuyor. Bak geliyor geliyor. Bak onlar gelmez senin usta kuşları.
Tepede de.
Ama açma lan. Burada kuşlar iyidir.
Aç ya. Geçen yıl indirdim ya.
At bakalım. Yeter şöyle.
Aha geliyor. Aga sarı kanarya. Çok fena yaklaştı az önce.
Evet onlar yaklaştı. Bunlar hemen şey yapalım. Evet şimdi korkuyorlar geliyor.
Çatıda mavi kuyruk var adamın. Lan.
Valla. Kuyruğu ıslanmış vallahi başkasının zannet. Arkadaşlar kışın verdim.
Görkem gel bakalım sen buraya.
Arkadaşlar bu videomuzda da kışın nasıl güvercin beslenir diye yaparım arkadaşlar.
Oğlum bir kuş uçurmasan olmuyor değil mi?
Kuşlarımız daha önce uçup karda geri döndüyse o kuşlarımızı rahatlıkla uçurabilirsiniz. Arkadaşlar bakın ben uçuruyorum çünkü ben kuşlarımı uçurdum. Sürekli geliyorlar.
Kuşlarınız bir iki yıldır buradaysa güvenin yani kuşlarınıza.
Arkadaşlar alıştı. Yani karda karı daha iyi.
Ne?
Ya benle birlikte karı ikinci gün görüyor bunlar. Bir öncekinde gördüler, bir de buradakinde görüyorlar. İkinci gün arkadaşlar bu. Ki ben bu kuşları aldığımda yazdı. Kışın iki kere kar gördüm ben bu kuşlarda. Birincisinde asla hiç uçurmadım. İkincisinde saldım uçurdum arkadaşlar. Kuşlarım geri geldiğinden artık uçurmaya başladım.
Umut'la biz kameraya takas yaptık.
Taklacı.
Utku. Biz Umut'la kameraya takas yaptık.
Tamam biliyorum. Arkadaşlar kuşlarımız 16 tane. Ya yavrulacakları var arkadaşlar. Ama bilmiyorum yani nasıl yavrulacaklar. Bakalım birlikte.
Oğlum 17. Harbi 17 var Utku.
16 tane.
Bak.
Teki süt beyazımı kaçırdım ben Murat. Sayamazsın asla. Kuşları şu anda kıpırdıyor.
17.
Kuşlar kıpırdarken sayamazsın.
Çok rahat sayılır. Bak bir yere yemle bak.
Ya sus sus. Kuşlar böyle dursun bakalım arkadaşlar.
13. Ne 13 oğlum? Bu da 13.
Oğlum ikiniz de sayamıyorsunuz.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
16 tane var. Ben bunları yuvada 10 kere saymışımdır.
Bir de bu 17.
Bir yukarı. Bak Murat, bende bir tane süt beyaz yok muydu ya abi verdi.
Evet.
İşte o kaçtı. Onunla birlikte benim kuşlarım 17 idi. O kaçtı, 16'ya düştü kuşlarım.
Oğlum bunların kuşlarını da sen getirmedin mi? Gitti sonra. Bak şimdi bak. Yuvaya girdi doğru. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17 oğlum.
Tamam işte onlar varken 20 idi. Bak şimdi. Süt beyaz kaçmadan önce bunlar 20 kuştu, tamam mı?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
Süt beyazı o gün kaçırdım. Tamam mı?
Oğlum
11, 12,
Sonra buna kuşlarını
17 tane var dedim.
13, 14, 15, 16, 17, 17.
verdim. Hesapla, oradan 3 çıktı.
Ben 17 tane saydım vallahi Utku, ben de.
Ben de. Şuradaki aradakileri saymıyordum bak sen. Şuradakini saymamışsın.
Harbi lan ya, 17 tane var herhalde.
Ne oldu ki? Yabancı mı çektik ki? Önceden sen ne zaman saydın Utku? Süt beyaz varken mi?
Ondan var. Aa,
Ondan sonra hiç yabancı çektik mi biz bir tane?
yok hiç çekmedik, hiç gelmedi.
O zaman yanlış saymışık. Şu atmacaya benziyor zaten, iki tane var.
Önceden.
İyi bakalım. Hadi tepeye çıkartan da orada sayarız.
Güzel kuşlara suluk şey ya. Yerdeki kar suyunu içiyor bizim kuşlar delirmiş iyice. Hasta olacak lafı gibi su içiyor.
Evet, çok arkadaşlar gördüğünüz gibi
Of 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 of, çek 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 çek. Taklacıyı çek.
1,
taklacımızı böyle arkadaşlar
1, 2,
Al göster.
düşecek şimdi. Göster arkamda.
Ver sen kamerayı, ver ver.
Arkadaşlar gördüğünüz böyle.
bir tut.
Şimdi böyle uçurmayı deneyelim mi?
Gel lan buraya, hamile karı.
Güvercinleri uçurmayı deneyelim. Aha Sezar da çıktı bile.
Bir ya size bilmem var.
Sezer çatıda.
Çeçe uçma
Sezer çatıdan iniyor mu Allah aşkına ya?
İnmiyor da. Atayım mı?
Lan ne yapıyorsunuz siz?
Kartop atayım mı? Ana!
Lan Utku onlar ne yapıyor?
Üst üste çıkmışlar.
Amına koydum indiriver.
İndir oğlum, indir indir.
Ya boklanacak şeyi. Vücudu boklanacak. Ver odun parçası ver.
Bilal kaldıran mı?
Deli mi oğlum bu postala?
Atıyorum Bilal.
Onlar çift olacak zaten oğlum.
Postala ergenlik.
Onlar ergen zaten mal.
Posta ergendi de öteki şey kel topalı bilmiyorum.
O da ergen. Onlar aynı zamanda.
2, 3, 4, 5,
Ya abi verdiğinin aynı zamanlarda onlar.
10, 11, 12, 13, 14.
Yo ya abim verdiğinde kel topalı yoktu ki.
Oğlum 16 tane var.
Bir de bu 17.
Yuvada da.
Ben onu saydım benim
Oğlum 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
16 la.
Hayır oğlum o.
11, bir de 12, 13, 14,
He oğlum arka su deposunda da var.
16 birader ya.
Bilal hem su deposu bir de şu kuşun arkası da var. Aha bak kafasını çıkartıyor bak görüyor musun? Bak
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10,
8, 9, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
16, 17 tane.
Kuşun arkasında da posta varmış bizim, saklanıyordu arkada.
Gelin şuraya.
Neyse.
Vereyim Bilal.
Hayır oğlum bak. At hadi bakalım. Şuraya bak bakalım. At hadi. Bir duvara gelsin ama ev sahibine seni söyleyeyim.
Zaten çıkar ki ev sahibi. Sabah sabah.
Çatıya ne oğlum?
Ha, sabah sabah kadın uyuyordur.
Ben seni susuyorum valla ben.
Açık olsaydık biz şimdi atardık.
Ne oğlum biz bunları gerçek kaldırmaya çalıştık kartopunu.
Sanki biz de torpille kaldırdık.
İnerken de
Kaçıl.
Çok rahat inecekler yeme.
Ya kaçırsana.
Açılıyorum Bilal hadi.
Sen kaçır şuradan.
Adam güvercinleri kapattı.
Var ya, şu Sezar çok gıcık.
Beyler biz yem olarak hangi yem tavsiye ettiğimi söyleyemem.
Arkadaşlar biz yem olarak
Karışık yem tavsiye ediyoruz biz ya.
Ben tavsiye etmiyorum. Buğday da yediriyorum. Karışık yem de yediriyorum arkadaşlar. Niye diye sorarsanız arkadaşlar.
Yem çok güzel çıkıyor lan. Çok net çıkıyor yem.
Karışık yemi şey yapıyoruz arkadaşlar. Ya kendimiz satın alıyoruz. Biz köyde de dedem şey yapıyor bize.
Buğday üretiyor.
Evet, Dedem getiriyor. Karışık yemi.
Buğday bize beleşe geliyor gibi oluyor yani.
Evet yani arkadaşlar.
Ama ayda yılda nadir geliyor yani. Az geliyor.
Aynen arkadaşlar.
O da yetmiyor bize.
Az veriyor.
Senin göstereceğin
Tabii arkadaşlar.
Ama karışık yem yani içinde vitamin falan var. Güzel bir şey.
Evet.
Ama parası da güzel lan, pahalı biraz. Buğday buna ucuz düşüyor.
Evet arkadaşlar burada 2 lira.
Karışık yem 5 lira.
Kaç dakika olmuş?
9 dakika 19 saniye.
Arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun.
Lan koçum.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Bu video olmadı yani. Kuşları yemledik.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.